Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Teknoloji Dünyası kanalında sizlere robot fırça yapacağız. Robot fırçanın ayrıca test edeceğiz. Robotu betona koyacağız, fayansa koyacağız. Bir de seramike koyacağız. Seramik bulursak. Sonra altına sabunlu su döküp temizliyor mu, temizlemiyor mu onu ölçeceğiz. Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Şimdi başlayalım. Öncelikle bu elimde durmuş olan şeyi önceki videodan gidip izleyebilirsiniz. Kanalımıza gidip orada izleyebilirsiniz. Şimdi ilk başta bunu yaptınız. Bunu alıyoruz. Tabii anneleriniz izin verirse, benim annem izin verdi. Ben kullanıyorum. Şaka şaka kendim aldım. Şöyle yapıyoruz. Silikonu buraya döküyoruz. Döktükten sonra da bunu böyle yere temas etmeyecek bir şekilde yapıştırıyoruz. Buraya kadar her şey okey. Diyorsunuz ki bunun tuşu yok, şeyi yolda gidiyor. Tabii onları da birleştireceğiz. Ama şöyle bir şey var. Eğer titreşimi az olursa veyahut hareket etmezse isterseniz şu içine ya da bunun ucuna ağır bir şey bağlayıp hareket ettirebilirsiniz. Şöyle ki ben bunu tercih ettim. Şahsen hareket ediyor mu? Ediyor kardeşim. Bana yeter. Neyse devam edelim. Şöyle bir görüntü olacak elimizde. Elimizdeki görüntüyü beğenmeyecek olacağız ki şöyle bir şey yapacağız. Bunu alacağız. Bunun tam tersi kenarına koyacağız. Şu şekilde, ama dikkat edin temassızlık olmasın. Şöyle ters çevireceğiz. Ben bunu yapıp geliyorum. Ve işte karşınızda hazır. Hemen bir çalıştıralım. Bırakıyorum. Bıraktım. Gidiyor.
İşte bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aa, bir de doğru unuttum, pardon. Bunu bir de test edeceğiz. Ve işte karşınızda suyumuz ve bir sabunlu suyumuz ve de küçük bir dem. Şimdi bunları test edeceğiz. İlk öncelikle çayımızı döküyoruz. Şimdi bunun kurumasını beklememiz lazım. Kuruyunca gelir o. Şimdi çay burada kurudu. Tabii kuruduğu için gözükmüyor. Ben gördüğüm için size söyleyeceğim. Buraya birazcık bu sudan şöylemesine döküyoruz. Okey. Başlatıyoruz. Tabii tasması yok ne de olsa. Lan dursana <laughs> yerinde. Lan dur. Kafayı yemiş. O kadar hızlı ki tutamıyorum. Az drift oynayacağım. Öyle böyle. Gitme dur. Bu arada masayı çok tertemiz yaptı. Masayı tertemiz yaptı. O kadar güzel yaptı ki masayı. Bakın. Vallahi pırıl pırıl. Silelim şöyle. Galatasaray'da. Temizlik Galatasaray'dan gelir koçum. Hadi bakalım. Size bir şey diyeyim mi? Acayip temiz. Vallahi billahi bak. Biraz daha oynayalım şunu. <laughs> Allah.
Elhamdülillah. Lan nasıl gidiyor? O kadar güçlü ki hiçbir şey onu durduramıyor. Oo. Geliyor. Bir şey olacak diye korkuyorum şu an. Tamam. Kapa. Evet, bu kadardı. Robotu yaptık, eğlendik, temizledik. Gayet güzel oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.